Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Yapımı kolay, görüntüsü de çok güzel bir modeli anlatmaya çalışacağım sizlere inşallah. Modelime geçmeden önce şişimden, ipimden bahsetmek istiyorum. Şişim 3 numara arkadaşlar. Modelimi anlatırken 3 numara şiş kullanacağım. İpim de Himalaya Bebelux ipi arkadaşlar. Modelim 7 ve 7'nin katları artı 2 ilmekten oluşuyor. Ben ilmeklerimi attım şişime. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 23 ilmek üzerinden modeli sizlere anlatacağım. Şişime ilmeklerimi attıktan sonra bir sıra düz örüp önden bir haroşa görüntüsü elde ettikten sonra modelimi uygulamaya hazır hale getirdim. Sizler de benimle birlikte örmek isterseniz beraber örelim. Pardon, ama öncesinde hatırlatmamı yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum şimdiden. Ve örmeye başlayalım. Şimdi ön yüzden modelimizin ilk sırasına başlıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 4 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4 ilmek düz ördüm. Kenar ilmeğinden sonra 4 tane düz ördüm. Sıradaki 2 ilmeği şöyle sağa doğru birlikte örerek kestim. Bir tane daha düz ördüm ve şişime ipimi doladım. Buraya kadar modeli bir kez uyguladık. Tekrar 4 tane düz örüyorum. 2, 3, 4 tane düz ördüm. Sıradaki 2 ilmeğimi sağa doğru kesiyorum. Bir tane düz örüyorum. Tekrar ipimi şişime doladım. Buraya kadar ikinci motifi yaptık. Tekrar 2, 4 tane düz örüyorum. 2 ilmeği sağa doğru kesiyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir tane doluyorum ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Şimdi arka yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şu doladığım ilmeği ters örüyorum. Şişime ipimi bir kez doluyorum. Bir tane ters ördüm. İki tane, sıradaki iki tane ters ilmeği beraber örüyorum. Ve 4 tane ters örüyorum. 2, 3 ve şu ajurlu ilmekle beraber 4 tane ters ördüm. Tekrar şişime ipimi doluyorum.
Bir tane ters ördüm. Sıradaki iki tersi birlikte örüyorum. Ve 4 tane daha ters örüyorum. 1, 2, 3 ve şu doladığım ilmekle beraber 4. Tekrar şişime ipimi doladım. Bir tane ters örüyorum. 2 tane sıradaki tersi birlikte örüp teke düşürüyorum. Ve kalan 1, 2, 3 ilmeğimi ters örüp kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlamış oluyorum. Şimdi modelimin 3. sırasında ön yüzdeyim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2 tane düz ilmek örüyorum. Şu iki tane ilmeği, sıradaki iki tane ilmeği sağa doğru birlikte örerek kesiyorum. Bir tane düz ördüm. İpimi şişime doluyorum. Şu ajurlu ilmekleri de örerek 1, 2, 3, 4 tane düz örüyorum. Bakın şu sıradaki iki ilmeği sağa doğru kesiyorum, teke düşürüyorum. Bir tane düz örüyorum. İpimi şişime doluyorum. Tekrar 4 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4 tane düz ördüm. Şu iki ilmeği sağa doğru kesiyorum, teke düşürüyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. İpimi şişime doluyorum. Kalan ilmeklerimi düz örüp sıramı tamamlıyorum. Şimdi modelimin arka yüzünde 4. sırasında kenar ilmeğimi örmeden aldıktan sonra bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Farklı hiçbir işlem yapmıyoruz bu sırada. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Arka yüzdeyiz. 4. sıradayız bu arada. Hatırlatayım tekrar. Bir kenar ilmeğimi de örüyorum. Sıramı tamamladım. Tekrar ön yüzdeyim. Şimdi ön yüzdeyiz arkadaşlar. Modelimizin 5. sırasındayız. Burada kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Şimdi şurada 4 tane düz ilmeğim var. Bu ilmeklerin yerlerini değiştirerek çaprazlayacağız. Şu arkadaki iki ilmeği sağ şişime alıyorum.
Öndeki iki ilmeği çıkarıp şöyle yerlerini değiştirerek çaprazlıyorum. Şimdi bunların dördünü de düz örüyorum. 1, 2, 3, 4 tane ördüm. Yerlerini değiştirmiş oldum. Şimdi arada 3 tane düz örüyorum. 1, 2, 3 tane düz ördüm. Şimdi yine bakın şu 4 tane düz ilmeğimi, yani şu ajurların bitiminden hemen şöyle 4 tane düz ilmeğimin yerlerini değiştireceğim. Arkadaki iki ilmeği sağ şişime alıyorum. Diğerlerini çıkarıp tekrar takıyorum. Yerlerini şöyle değiştirerek dördünü de düz örüyorum. 1, 2, 3, 4 tane düzümü ördüm. Arada tekrar 3 tane düz örüyorum. 1, 2, 3 tane düz ördüm. Yine bakın şu ajurların bitiminden, hemen şuradaki bitiminden hemen şu 4 ilmenin yerlerini değiştiriyorum. Arkadaki iki ilmeği sağ şişime takıyorum. Soldaki baştaki ilmeklerin önüne alarak çaprazlayarak örüyorum. Dördünü de düz örüyorum. 2, 3, 4. Kalan ilmeklerimi de düz örüp sıramı tamamlıyorum. 5. sırayı ön yüzden tamamlamış olduk. Arka sıradayım. Şimdi 6. sırada arka yüzde kenar ilmeğinden sonra kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Ve bu bizim son sıramız. İlk modelde son sıramız. Böylece modeli bir kez kurmuş oluyoruz. Kenar ilmeğimi de örüp 6. sırayı bütün ilmeklerimi ters örerek tamamladım. Evet, modelimizi bir kez kurmuş olduk arkadaşlar. Model 6 sırada bir kendini tekrarlayan bir model. Şimdi tekrar bir kez daha modeli kuralım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. 4 tane düz örüyorum. 2, 3, 4 tane düz ördüm. Sıradaki iki ilmeği sağa doğru kesiyorum. Bir tane daha düz örüyorum.
İpimi şişime doluyorum. Buraya kadar bir model yaptık. Tekrar 1, 2, 3, 4 tane düz örüyorum. Sıradaki 2 tane düzü sağa doğru birlikte kesiyorum. Yani düz örüyorum yine. Bir tane bir ilmek düz örüyorum. İpimi şişime doluyorum. Buraya kadar ikinci modeli yaptık. 4 tane düz örüyorum tekrar. 2, 3, 4 tane düz ördüm. Yanındaki sıradaki 2 ilmeği sağa doğru birlikte örüyorum. Bir tane de normal düz örüyorum. İpimi şişime doluyorum. Kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Arka yüzde kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şu doladığım ilmeği ters örüyorum. İpimi şişime doluyorum. Bir tane ters örüyorum. Sıradaki iki tane tersi birlikte yine ters örerek tek ilmeğe düşürüyorum. 1, 2, 3 ve şu bir önceki sırada doladığım ilmekle birlikte 4 tane ters örüyorum. İpimi şişime doladım. Bir tane ters ördüm. Sıradaki iki tane tersi birlikte örerek teke düşürdüm. 4 tane ters örüyorum. 1, 2, 3, doladığım ilmekle birlikte 4 tane ters ördüm. İpimi şişime doladım. Bir tane ters örüyorum. Sıradaki iki tane tersi birlikte örüyorum ve kalan ilmeklerimi de ters örüp sıramı tamamlıyorum. Şimdi ön yüzdeyim. Üçüncü sıradayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. 2 tane düz örüyorum. Sıradaki iki tane düzü sağa doğru birlikte örerek kestim. Bir tane düz ördüm. İpimi şişime doluyorum. 1, 2, 3, 4 tane düz ördüm. Şu sıradaki iki tane düzü sağa doğru kesiyorum. Bir tane de normal düz örüyorum. Tekrar ipimi şişime doladım. 4 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4 tane düz ördüm. Sıradaki iki tane düzü sağa doğru birlikte örerek kestim. Bir tane düz ördüm. İpimi şişime doladım. Kalan ilmeklerimi düz örüyorum. Arka sırada dördüncü sırada kenar ilmeğini örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi bu sırada ters örüyorum. Farklı bir işlem yapmıyorum burada. Bütün ilmeklerim ters.
Modelimizi ikinci kez kuruyoruz arkadaşlar. 6 sırada bir kendini tekrarlayan bir model. Kenar ilmeğimi de düz örüyorum. Sıramı tamamladım. Şimdi ön yüzdeyim. 5. sıradayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya alıyorum. Şimdi burada ilk modelde yaptığımız gibi şu iki ilmekle şu iki ilmeğin yerlerini değiştireceğiz. Arka taraftaki iki ilmeği sağ şişime alıyorum. Sol şişimdeki ilmeklerin önüne takıyorum. Ve dördünü de düz örüyorum. 1, 2, 3, 4. Arada 3 tane düz örüyorum. 1, 2, 3 tane düzümü ördüm. Şimdi bakın şu ajurla şu ajur arasında kalan şu 4 ilmeğin yerlerini değiştiriyorum. Arka taraftaki iki ilmeği öndeki ilmeklerin önüne takıyorum. Ve dördünü de düz örüyorum. 1, 2, 3, 4. Şu 3 tane ajurlu ilmeklerimi düz örüyorum. Yine şu 4 ilmeğinin yerlerini değiştiriyorum. Arka taraftaki 2 ilmeği sağ şişime alıp öndeki 2 ilmeğin önüne takıyorum. Ve dördünü de düz örüyorum. 1, 2, 3, 4. Kalan ilmeklerimi de düz örüp sıramı tamamlıyorum. Arka yüzde ve son sırada bütün ilmeklerimi ters örüyorum arkadaşlar. Farklı bir işlem yapmıyoruz. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Arka sırada bütün ilmeklerimi ters ördüm arkadaşlar. Son sıramdı. Tamamladım. Bakın modelimizi iki kez kurmuş olduk böylece. Hatta ben büyük bir parçada da örmüştüm. Onu da sizlere göstereyim. Bakın şu şekilde. Şöyle yakından da göstereyim. Arka yönden modelin görüntüsü bu şekilde. Ön yönden görüntüsü bu şekilde. Modelimiz çok hoş. Yapımı da kolay bir model. Görüntüsü de çok güzel. Çok şık görünüyor. Bu modelden neler yapabiliriz? Bebek örgülerimizde kullanabiliriz arkadaşlar. Yelek, hırka, süveter birçok yerde kullanabileceğimiz bebek, çocuk, yetişkin örgülerinde kullanabileceğimiz bir model olduğunu düşünüyorum. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Faydalı bir video olmuştur. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.